Efendim hiç vakit kaybetmeden bu gecenin muhteşem konuğunu davet etmek istiyorum. Olağanüstü bir geceye imza atacağımıza eminim. Alkışlarınızla lütfen Eser Yenenler!
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Neden?
İlk defa böyle bir şey yaptım.
<laughs> Nasıl bir his?
Gerçek. Bir güzelmiş ya.
Ama çok havalı bir girişti.
Yani hava giriş güzel miydi?
Ya bugüne kadar konuklarımız arasında gerçekten bu kadar etkilendiğimiz olmamıştı.
Çok iyiydi. Ya benim arkam önümden daha güzel, o yüzden ilk orayı göstereyim dedim. Önde göbek var, <laughs> arkada göbek yok gibi duruyor, o yüzden arkayı göstereyim dedim.
Yok.
Ya çok ben gerçekten küçükken hep böyle manken olmak istememiştim.
Çok cool bir girişti.
Yani istemek istemiştim ama fırsat olmamıştı.
<laughs> Gönül istiyor da.
Yani şu an evet gönül istiyor, izin vermiyor.
Peki Eser'cim, bu kıyafetinle nereye gidiyorsun?
Ha bir de o var değil mi?
Tabii. <laughs>
Şimdi ben bir kızla çıkmaya başlamışım.
Yaşasın.
Ama kızın haberi yok ondan.
<laughs>
Yani evet.
Olsun, burada hep öyle zaten.
Evet haberi yok.
Hı.
Kız böyle şey seviyor. Böyle asi gençleri, motorcu falan öyle gençleri seviyor.
Ha.
Bende de öyle bir şey yok aslında ama onunla buluşacağım diye böyle bir şey yapmaya çalışmışım.
Mış gibi.
Mış ama olmamışım. Yani hani hayır, hikayede olmamışım.
Yok olmuş. Yer, vallahi yer. Hı.
Yani yesin diye şu an <laughs> öyle diyorum.
<laughs> Burada yer.
Olmamışım gibi. Yani ilk defa ben de böyle deri bir şey giyiyorum.
<laughs>
Burası için özel.
Çok şıksın.
Hiçbir hayvana zarar gelmemiştir.
Yorum yapmak ister misiniz? Aa.
İnsan derisinden.
Yoksa kucaklamak mı istiyorsunuz hemen?
Evet. Ne yapıyoruz?
Hadi kucaklayalım.
Kucaklaşalım mı?
Kucaklaşalım.
Haydi o zaman seni yerine alıyoruz.
Ya çünkü gerçekten, yani gerçekten akrabayız.
Çok, çok istedi burada olmanı biliyorsun.
Gerçekten.
<laughs> Alkışlarla yerine alıyoruz Eser Yenenler'i.
Teşekkürler.
Gel bir Titanic yapalım.
Ay. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you.
Ay çok heyecanlı.
Yastığına parfüm sıktım.
Çok güzel kokuyor. Ne, ben kokuyor muydum?
Ya.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Yok.
<laughs> Kuliste yanınıza uğradım. Kötü mü koktum? O yüzden mi bu?
Hayır.
Hayır, size bir önlem, yani bana önlem mi?
Sana o kadar değer verdim yani.
Çok teşekkür ederim ya.
Efendim dedik ki komikli, şakalı, neşeli bir gece olacak. Bunların bütününü bir bünyede ihtiva edebilen şahane bir adam dedik.
Çok teşekkür ederim ya. Vallahi utandım vallahi. O bünye o kadar çok şey ihtiva ettiği için zorlanıyor. Bu programda olmak benim için çok ayrı bir zevk yani. Gerçekten ben çünkü çok izliyorum.
Zevk mi, gergin misin?
Ya neyden gergin miyim?
Burada olmaktan.
Ha, burada gerileyim mi?
Gerilme.
Yok, mutluyum.
Gerilme, rahat.
Hayır, ben moda ile ilgilenen bir adam değildim.
Gerilme gerek yok. Hı hı.
Şu an ilgileniyorum mesela.
Biz bulaştırdık.
Ama sen benimle ilgilen. Ne yapacağım modayı?
Ama bir şey var burada. Kim otursam orada ilgilinde bilgiler istersin istemez geliyor.
Kendiliğinden.
Benim şu an mesela öğrendiğim işte stiletto biliyorum, tülüm biliyorum, proporsiyon biliyorum, postiş biliyorum.
Tülüm, postij,
Bu ne? Ne bu?
Kumaş kalite kontrol.
Basic tişört.
base.
Basic ne demek? Yani ucuz mu?
Ne biçim tişört dedi.
Modaya başlangıç.
Hayır, basic de bunu ben şey yaptım ama. Kendi ellerimle diktim. Nasıl ya bu? <laughs> Basic mi?
Yani şey.
Pantolonuna bakayım güzel.
Vallahi çok kalite ya. Hepsi gerçek.
Kaç para ödedin mesela
Ana.
Ha?
tişört için? Kaç para ödedin?
Ben toplu alıyorum, indirim oluyor ya.
Öyle mi?
Siyah tişörtü toplu aldım.
Toptancılar.
Evet.
Kaç komat?
Ben vallahi bir tanesi, bak tanesi 22,5 liraya geldi sonradan.
<laughs> Kaç adet? Oho.
Abi çok belli ettim ya.
Çok iyi.
Ama kaliteli.
Kalite yani penye.
Ya mesela 3 kere 4 kere yıkanıyor, giyiliyor.
Pamuk.
Yani kalite o.
%100 değil mi?
%100.
İyi, güzel, terlemezsin.
Terliyim şu an.
Ama terliyorsun. <laughs>
Vallahi terledim. O heyecandan.
Ceket vintage mi?
Ha?
Vintage mi? İkinci el mi?
Vintage.
Çok güzel.
Second hand. İkinci el.
İkinci el mi?
Evet.
Yok canım.
<laughs> Ya niye öyle?
Öyle bir ikinci el değil midir?
O da kıymetli. Tabii o da kıymetlidir yani.
Ama sen de hiçbir şey bilmiyorsun anacığım.
Ama
Modayla ilgili.
Ne yapacağız?
Nurhan böyle mi konuştuk ya?
Nurella?
Ben ikimiz ne kadar güzel anlaşacaktık. Akrabaydık hani.
İkimiz bir fidanın.
Hani akrabaydık.
<laughs>
Gerçekten bu meseleyi bu dudakları bir masaya yatıralım. Şimdi <laughs> biz gerçekten niye bu kadar benziyoruz? Bir şey olması lazım.
Oh.
Oh.
Bak yani ikimiz de tam dönmeden öpebiliyoruz mesela.
Ben
O mu?
Çok manyak. Kilo vermiş.
Tabii. He?
Kilo vermiş.
Ve her şey doğal, her şey doğal.
Ben evet. Doğal. Gerçekten doğal.
Ne güzel.
Ben bu programa gelmek için 4 kilo verdim bu arada.
Öyle mi?
Ay ben de 2 kilo aldım sen geleceksin diye.
Niye ya? Ben ama kilo verme. Beraber bu ne? Ha, 4 kilo verdim şarkısı mı? Ha.
Aa, benim şarkı.
<laughs> Ben programa bu şarkılar
Benim filmde
Ben
gerçekten
şarkı.
sevmem.
aniden giriyormuş. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Yapışık Kardeşi filmde şarkısı.
Kimin?
Ama neden koymuşlar bilmiyorum.
La la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay.
Yapışık Kardeşler.
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
İlker Ayrık.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıydık.
Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık.
Bak öyle.
Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık.
Ben hazırlıklı geldim bak.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benim ile, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi Canım ya.
Aynı böyle.
Hayattan hep gülmeli. Ay canım çok teşekkür ederim.
Gerçekten. Yani özellikle beni hatırlatsın diye böyle bir kuş buldum.
Nurella,
Biz seninle kan kardeş olalım.
Biraz hormonlu.
Nurella bir şey söyleyeceğim.
Olalım.
Keselim.
Bu kuş hiç uçmaz.
Ay günah bu.
Yok yok, bu kuş buna rağmen uçan bir kuş.
Nasıl uçacak?
Yalnız bu
Öyle bir şey var.
Bu kaç kilo var?
hormonlu bir kuş.
Hormon.
Evet, biraz hormonlu.
Bizim gibi.
<laughs>
Kuş öldü baby kuşu.
Hormonlu.
Bu kuş uçmaz.
Ay kuşlarım.
Bir dakika, ben herkese hediye de getirdim gerçekten gelirken.
Herkese mi?
Evet.
Aa, bana mı?
Bu
Yok, bana olmaz böyle bir şey değil mi?
Urkan abimize.
Urkan Bey. Urkancığım, bir tanem.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Bardağın üstündeki yazıları ben yazdım.
Ay harikasın.
Kendim yazdım.
Harikasın.
Sizin için gerçekten.
Kardeşim.
Öykü Hanım, buyurun.
Ay teşekkür ederim.
Aa, benim kuşuma bir şey
Ay öz has hakiki.
Ya.
yazmadım.
Teşekkür ederim.
Ha. Bana stiletto geliyor.
Ay harikasın Eser.
O kime?
Bana stiletto kesinlikle geliyor.
Tabii ki var.
Kavga istemiyorum, tarz konuşsun.
Ne biçim bardak?
Ne biçim var?
Evet doğru. Kavga istemiyoruz, tarz konuşsun.
Bak böyle ama ben. Bu ne biçim bardak?
Ay ne güzel.
Kardeşim.
Harika.
Bıktım, yıldım, şiştim.
Yıldım.
Ben böyle programı
Ya
Çok teşekkürler.
izlerken aklımda kalan cümlelerden yazdım valla.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, çok teşekkürler.
çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hediye sevmeyiz biz.
Valla.
Hiç tarzımız
Bak canım.
Hiç.
değildir.
İki el arasında
Eser harikasın.
Onda ama el emeği göz nuru var.
koyuyorum artık.
Vallahi ilk defa söylüyorum.
Vallahi ellerine sağlık, bayıldım.
Bayıldım.
Beğendiniz mi?
Harikasın Eser.
Ay bu ne biçim bardak?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ne için pardon?
Oh, şifa olsun.
Oh, afiyet olsun. Ne biçim su?
Kan kardeşimsin artık.
Tamam.
Keselim mi ellerimizi?
Ha, keselim mi deyince ben.
Hayır ama batıralım, kan aksın.
Ha.
Sonra onları böyle yapalım.
Kan göremiyoruz.
Ay evet, şeker aletinle batıttıralım, kan kardeşi olalım ne olursun.
Kanka.
Olur. Burada mı?
Ama sen karlısın, o zaman hep bakacağım sana. Ayakkabı alacağım, kazak alacağım, kardeşlik öyle.
Daha ne istiyorsun Eser?
Güzel yemek de yapıyormuşsun.
Nereden biliyorsun?
İzliyorum programı. Dolma sarıyormuşum mesela senin gibi. Ben lahana dolmasına ölürüm. Sen lahana dolmasına öldürür müsün lahana dolmasıyla?
Çok severim.
Vallahi.
İşte çok güzel yemek yaparmışım derler yani.
Ay yok, mütevazı davranmayın.
Tamam o zaman hadi kestirelim.
Hadi bize şey bulun.
Yapacak mıyız?
Şeker aleti sonra bulun. Hani var ya iğne, evet.
Ha, böyle batıracağız kan kardeşim.
Ha, çıkacak kan.
Tamam. Ben varım.
Evet ama ben ay sana ay masraflı da.
Nurella, Eser'e bir şarkı var mı Armağan'ın?
O masraflı ne demek? Ne demekti o? Bir dakika masraf.
Pardon, kaçırdım.
Giydireceğim abla değil miyim? Bakacağım sana.
Hayır, çok kumaş gider anlamında mı o? Nasıl bir o?
Hayır öyle değil.
Ha, tamam, ha, tamam.
Sana neler alacağım. Sana neler alacağım.
İlk ne alırsın canım?
Oo, Cici.
İlk ne alırsın?
İlk ona ne alırım? Tişört alırım.
Tişört.
Basic.
Ana yok.
Ne be?
Abiye.
Tabii.
<laughs> Ona ayakkabı alırım. Çok zevkliyim yani ayakkabı konusunda.
Ben varım.
Ondan sonra cüzdan alırım sana.
Oh, bereket.
Cüzdan çok şey bir şeydir değil mi?
Tabii çok.
Ama cüzdan boş vermez.
Karizmatik midir?
İçinde bir şey vermeliyiz.
Ay canım ben yabancı Türk can şey severim, yabancı para. İçine şöyle.
Ha. Zaten boş gelmez.
Ondan sonra.
Ya ne var, yabancı parayı ben de severim. Nasıl olsa çeviririm onu sonra harcarım. Çok güzelmiş. Vallahi olurmuş.
Bizi Ivana da sevmiyor.
Evet. Peki.
Ay bir şarkı mı yollasam sana?
Hangisi? Şöyle ciğerinden.
Ne dostluk kaldı, ne de merhamet. Nerede aşkımız, nerede muhabbet? Ey gönlüm ey, sen de aşka.
İnanılmaz.